Şimdi uygulamamızın simülasyon kısmına geçelim. PLC textlerim burada mevcut. Atadığım giriş çıkışlar, iç bitler ve onların özel isimlendirmesi. Factory IO programında sanal PLC'me bu atamaları gerçekleştirdim. 2 adet counter'ım, sayıcım var. X, Z, set X, set Z. Bunlar robot kolun bileşenleri. Bir adet de vision sensörüm var. Uygulamamızı başlatalım. Başlangıçta stop plate 2 aktif olarak geliyor. 2 konveyörümüz var. Aslında 4 konveyörümüz var. Dit konveyör 1'den kutu ve base konveyör 1'den kutular geliyor. Bizim sol konveyörümüzden iki renk kutu geliyor. Mavi kutuları bu konveyörlarda, yeşil kutuyu ise bu konveyörden geçirmemizi istiyoruz. Otomatik atama başladı. Stop plate 1 devreye girdi Vision sensör mavi algıladıktan sonra. Daha sonra robot kol üstüne koydu mavi kutuları. Burada part leaving sensörü var. Bu part leaving sensörü hem stop plate'i tekrar devreye getiriyor. Gördüğü anda devreye getiriyor display. Aynı zamanda soldaki sayıcı mavi kutuları sayan sayıcımızı bir arttırıyor. Yeşil kutuyu da input sensörü 4 sayıcıyı tetikleyen sensör. Evet, yeşil oldu, herhangi bir sistem tepki vermedi. Mavi kutu geldi. Robot kol tekrardan işlem gerçekleştirdi. Konveyörler çalışmaya devam ediyor. Ve mavi kutu geldi. Tekrardan çalışmaya devam işlem gerçekleştirecek. Stop plate resetlenecek. Konveyörler tekrardan çalışmaya devam edecek. Part leaving gördüğü anda stop plate 2 tekrar setleniyor. Yeşil kutumuz geldi. Herhangi bir değişiklik olmadı. Sensör 4 sayıcıyı bir arttırdı. Yine yeşil kutumuz geliyor. Yine herhangi bir değişiklik olmayacak. Evet, yine yeşil geliyor. Sistemimizin çalışması bu şekilde. 4 adet konveyör, vision sensörümüz, Pick at Place sensörü, Base at Place sensörü. Bu sensörler konveyörlerin çalışmasını belirleyen sensörler. Vision sensörü gördü. Tekrardan stop plate 1 devreye girdi. Pick at Place ve vision sensör robot kolu aktif etti. Kutular sağ tarafa geçti ve yoluna devam etti. Part leaving sensörü stop plate'i aktif etti. Burada stop tuşumuz, acil stop tuşumuz, reset ve displayler sayıcıların displayleri. Buradan hangi adet kutunun kaç defa geçtiğini artık görebiliriz. Stop'a bastığımızda sistemimiz duruyor. Yani reset'e bastığımızda sayıcılarımız resetleniyor. Uygulamamız bu şekilde.